Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir heyecan verici video paylaşacağım. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni paylaşımlar ve yepyeni haberler geldi. Oyuncu Özge Yağız sağlıklı bir yaşam tarzını takipçileriyle paylaştı. Oyuncu Özge Yağız'ın sağlıklı bir yaşam tarzına ne kadar önem verdiği paylaştığı paylaşımlarda açık açık gözüküyor. Oyuncu gösterdiği spor azminden, her zaman sporunu zamanında yapmasıyla e, sağlıklı yaşam tarzını onaylamış oldu. Dizideki performansıyla tanınan Özge Yağız ve Gökberk Demirci ikilisinden sağlıklı yaşam paylaşımı gündem oldu. Spor salonlarını rutinlerine dahil eden oyuncu Özge ve Gökberk Demirci hayatlarındaki başarılarını ve sağlıklı yaşamlarının spora borçlu olduklarını söyledi.